Arzu stüdyomuzda hemen Veysel Yorulmaz'la ilgili sevgili seyirciler bir açıklamam var. Onu ekrana getireceğim. Önce Veysel Yorulmaz konusunda otopsi raporu çıktı. Adli tıp ne diyor bu raporda, Veysel'in ölüm sebebi ne olarak belirlendi? Açıklayacağım. Önce hatırlatma geliyor. Sokak ortasında ölen adamın nasıl ölüme gittiğini biz o geceye dair her şeyi bu yayında ortaya çıkardık.
Türkiye günlerce Veysel'in adım adım ölüme gidişini izledi. Veysel'in dini nikahlı eşi Özge, Özge'nin kuzeni Kübra, Kübra'nın sevgilisi İbrahim. yirmi bir dakikaya sığdırılan akıl almaz plan Esra Erol'da bozuldu.
Zaten Veysel çok kötüydü, hastaydı.
Gayet normaldik. Veysel normaldi.
Özge'yi de görmedim, Veysel'i de görmedim.
Oscar'lık bir oyunculuk. Ne yaptı? Niye oradalardı? Niye gece bunlar dışarı çıktı? Bunların hepsi yayında çıktı. Her çıkan bilgi bunları rahatsız etti.
Olayın olduğu gece o evde neler yaşandı?
O gece o evde bir madde kullanıldı mı?
Hayır, kesinlikle.
Ee, alkol alındı mı?
Hayır.
Adım benim Esra'ysa bu sarhoş başka bir uyarıcı maddenin etkisinde olan bir adam. Ben mesela böyle biri olsaydım evimde kimsenin ölmesini istemezdim.
Kim ister ki zaten?
Ve siz onun can çekiştiğini görüyorsunuz. Ve korkuyorsunuz da. En büyük korkunuz da onun o evde ölmesi. Tek isteğin senin evinde ölmesi.
Veysel'i ölüme götüren üçlünün peş peşe sıraladığı yalanlar ortaya çıktı.
Kendini iyi hissettiği için zaten evden çıkmak istedi.
Evden çıkıyor, yürümekte zorlanıyor, bacaklarını atmakta zorlanıyor.
Bilmiyorum Esra Hanım, şöyle söyleyeyim, zaten rahatsız olduğu için
Rahatsız olan, Kübra'nın deyimiyle ölüme yakın olan, ölüm nişanı gelmiş Veysel. Senin deyimiyle iyileşmene yakın, bak ikisi bambaşka bir Veysel anlatıyor. Niye onu evden göndermek istediniz?
ben e, Veysel'i evden göndermedim. Parayı verdim, sonra Veysel gitti. Daha sonra Veysel gelmediği için zaten ben merak edip kapıya çıktım, baktım.
Her kelimeniz, her cümleniz yalan. Sadece size şunu söyleyeyim, başınız belaya batmasın diye Veysel'i o saatte sokağa attınız. Yaptığınız tek şey bu.
Özge ile Kübra evden çıkıp bana bakmaya geliyorlar eve.
Kübra, nereye?
Özge bana ulaşamadığı için camı falan çalıyorlar sanırım. Ee, evin orada bekliyorlar. Zile basıyorlar. Benden para alamıyorlar ya.
Hı.
Daha sonrasında geldikleri taksiyle dolandırıyorlar. Ee, Veysel'in ölümüyle de alakalı bir durum olmadığı için bunu dile getirmedik.
Özge'nin ablası telefon hattındayken, Özge de yanındayken soralım.
Şu an duyuyorum.
Sorar mısınız Özge'ye o poşetin içerisinde ne vardı diye?
Özge Kübra'nın elinde bir poşet varmış. O poşetin içinde ne vardı? Şapkasıyla suyu varmış.
Kardeşinizin o gece size gelirken iki çocukları var.
Buyurun.
Çocukları nereye bırakmışlar?
Esenyurt'ta e, bizim aile büyüklerimiz var. Oraya Bırakmış. E, akrabamız. Zaten bir gün öncesi de çocuklar oradaymış. Ölen adama bile huzur vermiyorsunuz.
Yok, ölen adamın huzura kavuşması için gerçekleri ortaya koyuyoruz. Yayında şöyle bir gerçek ortaya çıktı. Yaklaşık iki gündür çocuklar zaten bir akrabada olduğu söylendi. Fakat o akrabanın akraba olmadığını, çocukların aslında beş aydır bir e, bakıcı olarak buldukları, internetten buldukları birine terk edildiğini, çocukların nerede olduğunu öğrendik.
İkiz bebekler Eyüp Sultan'a bağlı Sosyal Hizmetler Merkezi'nden alındılar, işlemler yapılmak üzere.
Çocuklar devlet korumasına yönlendiriliyor. Nerede oldukları, nasıl bakıldıkları belli bir kurumda ve koruma altında e, olacaklar. Sokak ortasında ölen adamın nasıl ölüme gittiğini biz o geceye dair her şeyi bu yayında ortaya çıkardık. Doğru tektir. E, bu yayınları yaparken e, dini nikahlı beraberlik yaşadığı e, Özge isimli kişinin eceliyle ölmüş birine yattığı yerde bile huzur vermiyorsunuz ifadesi e, benim aklıma ve beynime e, çok kazınmıştı sevgili seyirciler. Çünkü gerçekten eceliyle ölen bir Veysel mi vardı bu gencecik yaşta, yoksa Veysel'i ölüme götüren bir süreç mi vardı? Şimdi bu konuyla ilgili hemen açıklama yapacağım. Biraz önce hatırlatmada ekrana geldi. Evet, sokak ortasında sabahın yedi yedi on iki arasında sokak ortasında ölen bir insan var. Görüntülerde de şu anda var. Görünen bu ama görünmeyen ne? Gerçeklerde şu sevgili seyirciler, tam da bizim o gün iddia ettiğimiz gibi Özge ve Veysel gece saat bir buçuk iki arasında İbrahim ve sevgilisi Kübra'nın evine geliyorlar. Hatta gelirken bir taksiye biniyorlar ve bu taksiyi, e, taksiciyi dolandırıyorlar. Ardından eve giriş yapıyorlar. Sonra gece onlar eve girdikten sonra Kübra ve Özge isimli iki kadın evden ayrılıyor. Nereye gittiler? Soru işareti. Ardından İbrahim ve Veysel evde kalıyor. Ee, ve evin içerisinde Veysel fenalaşıyor. Ardından Kübra ve Özge'yi arıyor ee, ve diyor ki çabuk gelin, Veysel'e bir şey oldu. Ardından da e, Kübra, hatta Özge'nin İbrahim'in telefonuna bir mesaj atıyorlar kapıyı aç diye. Bu kızlar eve çıkıyor, birazcık Veysel'i kendine getirmeye çalışıyorlar. Baktılar ki olacak gibi değil. Hemen Veysel'i sokağa gönderiyorlar. Aslında bir nevi ölüme terk ediyorlar. Ee, önce evde bir ayıltma çalışmaları oluyor. Ardından da e, sokağa gönderiyorlar. Şimdi ben buradaki boşlukları size dolduruyorum. Ee, otopsi raporunda Veysel'in yüksek dozda uyuşturucu madde sonucu vefat ettiği anlaşılmıştır.
O gece Veysel'in kanında yüksek dozda yasaklı madde vardır. Ölüm sebebi de e, yasaklı maddedir. Hemen size olayı anlatıyorum. O gece o eve saat bir buçuk ikide gelen Veysel ve Özge İbrahimlerle beraber e, yasaklı madde kullanıyor. Ardından iki kadın dışarı çıkıyor. Ardından İbrahim e, uyuşturucu madde etkisiyle fenalaşan Veysel'in durumunu Özge'ye ve Kübra'ya haber veriyor. Ve şu anda taksi görüntülerinde de görüyorsunuz. Sabaha karşı bu haberle beraber Özge ve Kübra eve hızlıca dönüyor. Hatta koşarak ellerinde bir poşet var. Evde Veysel Yorulmaz'ı ayıltmaya çalışıyorlar. Ee, ve ardından evde öleceğini anladıkları için de sokağa terk ediyorlar. Veysel'in e, ölüm sebebi yasaklı madde. Şimdi burada o evde bulunan İbrahim, Özge ve Kübra isimli kişiler Veysel'i ölüme terk etmiş midir? Ee, terk etmişlerdir. Burada bir ihmal var mıdır? Vardır. O evde o yasaklı maddeyi İbrahim isimli kişiyle kullanmışlar mı? Kullanmışlar. Bu kişilerle ilgili bundan sonraki süreçte ne olur bilmiyorum. Gelişmeleri sizlere aktaracağım. Ama ortada bir gerçek var ki gerçekten eceliyle ölen ya da kalp krizi geçiren biri, fenalaşan biri için bizim ülkemizde ne yapılır? İlk ne yaparsınız? Kimi ararsınız? Ambulansı ararsınız. Bakın ambulansı aramıyorlar. Ama Özge Hanım polis ifadesinde sigarayı almaya gitmişti ifadesini kullanıyor. Halbuki Veysel'in üzerinde ne para vardır, ne cep telefonu vardır, ne o kadar yasaklı maddenin etkisinde olan Veysel sigara almaya gitmiştir. Onu sokakta ölüme terk etmişlerdir. O noktada şu anda Caner var. Caner sendeyiz.
Evet, <clears throat> evet Esra Hanım, dediğiniz gibi şu an o, o bölgedeyiz, o caddedeyiz. yirmi bir Eylül sabahı Veysel bu sokağın başından e, Kübra'ların kaldığı evden buraya doğru yürüyerek geliyor Esra Hanım. Sizin de söylediğiniz gibi Kübra ve Özge eve koşarak giriyor. Ellerinde bir poşet var. Bu poşetin içinde de bir su var Esra Hanım. Normalde o gün ben İbrahimlerle, e, Kübra'larla görüştüğümde evde e, su yoktu, su şişesi yoktu e, ve o torbanın içindeki suyu da e, biz Veysel'e verdik diyor. Yani orada benim kendi e, şeyimde bir soru işareti var Esra Hanım. O su şişesinde de ne vardı? Bu da bir merak konusu ama o gün e, burada su şişesi e, çöpe atılmıştı. Belki o su şişesi araştırma yapılsaydı farklı şeyler de çıkabilirdi. Ben hemen olayı anlatayım Esra Hanım. Gördüğünüz gibi bu yoldan Veysel yürüyerek geliyor. Hemen şu ileride kırmızı bir ışık yanıyor Esra Hanım. Normalde orası hastane. Belki hastaneye e, girseydi kurtulma şansı olurdu. Dediğimiz gibi buradan yürüyor. Yüzü sapsarı bir şekilde nefes alamıyor. Biz buradaki kameralara ulaştık Esra Hanım. Bu kamera kayıtlarından bu görüntüleri de aldık. Dediğimiz gibi Veysel yavaş yavaş buraya yürüyor Esra Hanım. İlk önce burada bir duruyor, bir fenalaşıyor, daha kötü oluyor muhtemelen. Sonra kendini toparlıyor ve Az önce de söylediğimiz gibi Esra Hanım, tam bu noktada Veysel Yorulmaz saat e, sabah yedi buçuk sularında burada vefat ediyor Esra Hanım. Gerçekten üzücü bir haberle uyandık o gün. Ve ailenin e, şüpheli ölüm dediğinden sonra ve eski eşi şüpheli ölüm dediğinden sonra araştırmalar yaptık. Araştırmalar sonucunda zaten siz de az önce detayları aktardınız. yediyi altı geçe Özge ve Kübra eve koşarak adımlarla giriyorlar ve yedi sekiz dakika sonra Veysel'i ölüme sokağa terk ediyorlar ve Veysel de sekiz on dakikalık bir yürüyüşün ardından burada vefat ediyor Esra Hanım.
Ee, Özge Çelik isimli kişi, dini nikahlı beraberlik yaşadığı kişi, Kübra e, Mükyen, e, Özge'nin kuzeni ve onun sevgilisi İbrahim Aydın var. Bu üç isim e, hep beraber o evde Veysel'in bu halini görüp, o evde bir yasaklı madde yüksek dozda kullanıldı. Ölü, e, Veysel'i de ölüme götüren bu yasaklı maddeydi yüksek dozda. E, ve sonrasında kendisini sokağa bırakıp ölüme terk ettiler. Hatta e, Kübra e, Mükyen isimli şahıs canlı yayında şu ifadeyi de kullandı. Benim evimde ölmesini asla istemem. Eve gittiğimizde ölüm nişanı yüzüne gelmişti. O ne demek dediğimde işte sarıdan yeşile doğru dönmüştü dedi. E, biz bu adli tıp raporunu çok merak ediyorduk sonucunu. Ama ben az çok yani tahmin ediyordum. E, bunun çıkmaması bana sürpriz olurdu. Tam da dediğimiz gibi o gece e, o sokağa Veysel'i salmalarının sebebi evde İbrahim Aydın ve diğerlerinin yasaklı madde kullanması, Veysel'in de ölüm sebebinin bu olması. E, eski eşi, e, çocuğunun e, annesi Betül Hanım telefon hattında. Betül Hanım merhaba. Duy Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyi yayınlar.
Bir kere daha Veysel konusuyla beraber karşınızdayız. E, Veysel'in e, ölüm sebebi yüksek dozda e, uyuşturucu madde.
Şaşırmadım Esra abla.
Ve onu ölüme de terk eden
Bekliyordum zaten, bu sonucu bekliyorduk.
Kübra, İbrahim ve Özge.
Her şey için çok teşekkür de ediyorum. Bütün ekibinize, size, Ali abime, hepinize çok teşekkür ederim Esra abla. Zaten Veysel'in yürüyüşü normal bir yürüyüş değildi. Ben oğlum için her şeyi aydınlatmanızı çok çok mutlu oldum Esra ablam. Çok teşekkür ederim.
Ee, o evin içerisinde onu ölüme götüren kişilerle ilgili e, eminim e, bir ceza vardır. E, elbette vardır. Çünkü hayatınızda bulunan ikiz çocuklarınızın babasının evde fenalaştığını görüp ambulans çağırmıyorsanız bir şeyi saklıyorsunuz demektir.
Esra ablam, Esra ablam seviyorum, bitiyorum. O aşklar, o sevgiler nerede? Bir ambulans bile çağırmadılar yani.
Niye çağırmadılar?
Bilmiyorum Esra ablam.
Kimi korudular?
Başından saldılar, baş, başlarına bela olmasınlar diye.
Kimi korudular?
Ama işte ben çocuğum için elimden gelen her şeyi yaptım. Sonuna kadar da ben, benim vicdanım çok rahat. Size gerçekten çok teşekkür ederim Esra ablam. Hani kocam kocam diyordu ya, bir ambulans bile çağırmadılar.
Yani Veysel'in
Yani kocam kocam diyordu ya Esra abla, insan kocasını bu şekilde atar mı?
Veysel'in acı ölümü, onu ölüme götüren de tüm her şeyini, yuvasını yıkıp e, gitmiş olduğu Özge'nin olması da çok manidar. Hayat ağır imtihan ediyor insanları ama keşke böyle olmasaydı. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.